Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pizza poğaça tadında görüntüsü şahane, çok güzel bir tarif paylaşacağım. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. İlk öncelikle kabıma bir paket yaş maya aldım. Üzerine 1 su bardağı ılıttığım sütümü ekliyorum. İstiyorsanız kuru maya da kullanabilirsiniz. Bir paket kuru maya ekleyebilirsiniz. 1 su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. 1 su bardağı ılık su ve de 2 dolu yemek kaşığı şekerimi ekliyorum. İlk öncelikle bu malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Mayamın içerisinde erimesini sağlıyorum. Dediğim gibi istiyorsanız kuru maya da kullanabilirsiniz yaş maya yerine. Şimdi bütün malzemelerim karıştı. 2 yumurtadan birinin sarısını ayırdım üzerine sürmek için. Onu da ekliyorum. Tekrardan güzelce karıştırıyorum. Bu arada kesinlikle suyunuzun ve sütünüzün ılık olması gerekiyor. Çok sıcak da olursa yumurtanın sarısı içerisinde pişecektir. O yüzden sadece ılık olması yeterli. Şimdi yavaştan unumu eklemeye başlayabilirim. Toplamda 6,5 su bardağı un ekledim ben. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. İlk öncelikle unla tuzu bir güzel karıştırıyorum. Daha sonra bütün malzemelerimi karıştırmaya devam ediyorum. Undan una farklılık gösterebileceği için ununuzu kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ederim. Ben toplamda 6,5 su bardağı ekledim. Evet, poğaça hamurum artık hazır. Şöyle yapısını, dokusunu göstereyim. Gördüğünüz gibi yumuşacık ama elime de yapışmıyor. Şimdi üzerine bir streç ile kapatıyorum. Ilık bir ortamda yaklaşık 1 saat kadar mayalanması için dinlendiriyorum. 1 saat boyunca hamurum mayalandı. Artık streçi kaldırabilirim. Hamurumu kabımdan çıkartıyorum güzelce. Hamurumu masama alıyorum. Şöyle yaklaşık bir 30-40 saniye kadar yoğuruyorum. Mayanın kokusunun gitmesini sağlıyor bu. Yumuşacık harika bir dokusu var hamurumun. Güzelce yoğuruyorum ve tekrardan borcamıma alıyorum.
Daha sonrasında hamurumdan bu şekilde parçalar kopartıyorum ve yuvarlayıp beze haline getiriyorum ilk başta hepsini. Şöyle mandalina büyüklüğünde olması yeterli olacaktır. Yuvarlıyorum ve tek tek beze haline getiriyorum. Evet, bütün hamurlarımı beze haline getirdim. İlk başta yaptığımı önüme alıyorum. Geri kalanının üzerine temiz bir bez örtüyorum. Hamurumu şöyle çok büyük olmadan açıyorum elimle, yuvarlak olacak şekilde. Orta büyüklükte yeterli olacaktır. Ve kenarlarına çizikler atıyorum bir bıçak yardımıyla. Bu şekilde bıçakla kestiğim kenarların iki tanesini birbiriyle yapıştırıyorum. Tam eşit sayıda olması gerekiyor. Bir tane fazla olursa dışarıda kalacağı için hepsinden ikişer tane olması gerekiyor. Bu şekilde birbirine yapıştırıyorum ve ortasındaki fincanı kaldırdığımda görüntüsü harika oluyor. Ve üzerine biraz peynir koyuyorum. Bir dilim sucuk, bir dilim biber ve bir dilim de domates ekliyorum. Siz de istediğiniz malzemeleri koyabilirsiniz. Görüntüsü bu şekilde. Şöyle tekrardan göstereyim. Elimle orta büyüklükte açıyorum. Yapımı gördüğünüz gibi oldukça basit. Ortasına benim gibi bir fincan ya da bir bardak koyabilirsiniz. Ve kenarlardan kesiyorum. Dediğim gibi eşit sayıda olması gerekiyor. Çift olursa daha iyi olacaktır. Şöyle bıçak yardımıyla kesip iki tanesini birbirine yapıştırıyorum. Şekil vermesi oldukça kolay. Eğer istiyorsanız ortasına sosis koyabilirsiniz, kaşar koyabilirsiniz, zeytin koyabilirsiniz. Dilediğiniz malzemeyi ortasına ekleyebilirsiniz. Tekrardan şöyle peynirimden, sucuğumdan, domates ve biberimden koyuyorum. Ve poğaçam hazır. Görüntüsü gerçekten şahane oluyor. Mutlaka bu poğaça tarifimi ve yapımını denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde ben toplamda 16 tane poğaça elde ettim. Gayet de bereketli oluyor ve kesinlikle hamuru yumuşacık oluyor. Hiçbir şekilde de yumurta kokmuyor.
Poğaçalarım artık hazır. Üzerine ayırdığım yumurta sarısının içerisine şöyle 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum ve poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra da kenar kısımlarına biraz da susam serpiyorum ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında altı ve üstü güzelce kızarıncaya kadar poğaçalarımı pişiriyorum. Pizza poğaçalarımı fırından çıkarttım. Bir 5-10 dakika kadar sıcaklığının gitmesi için bekledim. Şöyle size yakından göstereyim. Gerçekten piştikten sonra da ayrı bir güzel gözüküyor. Üstü de altı da çok güzel bir şekilde kızardı. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir yapısı var. Şöyle ortadan ikiye bölüp içerisinde göstereyim. Gayet güzel bir şekilde pişti. Yumuşacık bir yapısı var. Görüntüsü gerçekten harika. Herkesi hayran bırakacak şekilde. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.